Aşk yok, iş var diyorsunuz. Work, work, work diyorsunuz.
<laughs> Bana bak, Türkiye'de en çok capsleri olan kadınım.
Evet.
Work, work, work şekerim.
Evet.
Aşk yok, iş var. Ben size ne dedim? Nerede? Nerede? Ama Safiye biliyor, çakralarımı açtım, bekliyorum kızlar.
Tabii. Tabii tabii.
Evet, gelecek yakında bir şey.
Aşksız da olmaz anam.
Seda Hanım.
Okyanusta açtıydık biliyorsun değil mi
Aşk güzel yani, insanı böyle...
Seda Hanım, biz yalnız
çakraları?
Efendim?
Atabey'le görüntülerinize baktık ve sizi bir yakıştırdık birbirinize. Bir enerji var sanki, yani şimdi belki bir şey yok ama ileride olabilir mi acaba diye düşündük.
Olabilir.
Ya gerçekten öyle mi gördünüz?
Gerçekten öyle düşündük.
Evet, evet. Yani çakralar
Bir yakıştırdık sizi, bir çakralar açılmış.
Yani bana şimdi iki kız kardeşim olarak adama bir başka türlü bir daha bir bak, değerlendir mi
açılmış.
<laughs> Evet.
diyorsunuz?
Bence evet, evet, evet,
<laughs>
Bir alıcı gözüyle bir
evet.
Yok yok,
bakın.
Sizde enerji yükselmiş.
gerçekten iş var. Çok yok yok, gerçekten yok ve çok güzel işlere imza atacağız birlikte.
Yok şimdi yoktur ama sanki
Ne dedin Gülşen?
şimdi belki yoktur ama sanki ileride filan bir şey olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Ve biz öyle hissettik.
Evet. Hissettik, hissettik.
Yok kızı olmaz. Olsa söyler o.
Hiç öyle bakmadım ya.
Vallahi
Ama
Gerçekten.
yakışmışsınız birbirinize.
İş yapıyorlar iş.
tamam, önce iş sonra aşk olan Seda Hanım hiç mi olmuyor o dünyada, ünlüler
Olmaz mı?
Work, work, work.
dünyasında?
<laughs>
Kız okyanusta açtıydık çakralarımızı.
Hadi seviyorum sizi. Safişim.
Biz de sizi seviyoruz.
Çakralarımızı okyanusta açtıydık diyorum.
Biz de siz.
Olsa diyorum ben bilirim öyle şey asla. Hiç gözü işten başka bir şey görmüyor şu
Doğru. Doğru söylüyor.
En son babalar analar duyar.
anda.
Belki de sen en son duyacaksın. Bizden öğreneceksin.
Yok anam ne bileyim ben gözünü aç diyorum şey yap yok.
Yok kız, o bilir benim her şeyimi. 7/24 konuşuyoruz biz.
Yok yok. O kadar Miami'de gittik de dedim asla.
Safiye yok yok dedi. Seda Hanım work work dedi.
Yok.
<laughs> Work work'e de
<laughs>
Anam.
Safiye bana Miami'de durdu durdu durdu.
pas atalım bu arada.
Bak ne dedi biliyor musunuz?
Heh.
Bir ay dolandık dolandık, bir ay sonra böyle yaptı. Bak yemin ediyorum Safiye'nin böyle saf tertemiz bazen
Aynen. Ah.
Var, var.
düşünceleri vardır ya. Dedi ki ben hayatımda seni kadar namuslu kadın görmedim dedi.
Aynen.
Neden dedim, böyle kaldım ben de bak neden dedim, kimseye bakmadın dedi.
Evet.
Ne bakacağım ben burada, baksam ne olur bakmasam ne olur.
Bakmadı anam. Yok hayatım dedi ben dedi yok ben ne yapayım dedi.
<laughs> Safiye'nin namus anlayışı.
Evet,
Aynen.
<laughs> Safişim ya benim bir
Safiye'me bak. Sen de bakmıyorsundur kimseye.
Bir bakar mıyım benim gakkoşum var.
tanem ya.
Yok.
Diyor ki o güzel yeşil gözlerinde bakmasını bil diyor bana.
Gakkoşu.
O güzel gözlerle bakmasını bil, sade yanma yakmasını bil dedim.
<laughs>
Sevda pınarından bir sol, gönülden gönüle akmasını bil. Anam hiç bu kadar hakikaten çok
Aa, Seda Hanım
Görüyor musun?
namuslu bir kadın ya.
bugüne kadar hayat arkadaşlarınız size böyle güzel seslendi mi?
Bak
Vallahi billahi seslenmedi Müge, doğru söylüyorsun.
bir bak dedim
Evet.
Bana öyle diyordu Miami'de, biraz etrafına bakma.
Miami'ye geldik anam dedim. Şöyle bir bak gözünü aç dedim.
Ne bakacağım be dedim burada.
Evet.
Öf. Zaten Hep etrafım orada yaşayan Türklerle dolu. Onların da çoğu kardeşlerim, Safiye biliyor.
Tabii.
Çok sevdiğim kardeşlerim var orada.
Evet.
Onun için <laughs> Safiye'nin namus anlayışı.
Namus, ben de oraya takıldım gerçekten.
Ne kadar namuslu kadındı. Niye?
Evet, evet.
Miami'de kimseye bakmadı.
Çok namuslu arkadaşı.
Evet, bakmadı hayatım kesinlikle. Asla öyle şey yok.
Hadi seviyorum.
Biz de sizi
Teşekkür
Canım
seviyoruz.
ederiz. Sağ olun.
tanem, öpüyorum
Mersi.
Öpüyorum üçünüzü de.
seni.
Öptük sizi.
Hadi güle güle
Canım
Sağ olun, mersi.
kızlar.
Sana da iyi yayınlar aşkım. Tamam aşkım, tamam, yarın buluşuruz.
Evet, Seda Sayan efendim adının aşk dedikodularına karıştığı, kendisinden 15 yaş küçük Ata Çağlayan'la ilk kez kamera karşısına geçti ve aşk sorularına İngilizce yanıt verdi.
Ay.
İzleyelim.
Aşk mı, iş mi? Seda Sayan ve Ata Çağlayan'dan aşk sorularına samimi yanıtlar.
Sizden ricam, siz bozmazsanız <laughs> güzel olacak, öyle söyleyeyim.
Şimdi adeta bir yıldız geçidinin yaşandığı International City Awards ödül törenine gidiyor ve Seda Sayan'ın sevgilisi olduğu konuşulan organizatör Ata Çağlayan'a mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Türkiye'de bir ilk olarak engelsiz çeviriyle bir ödül töreni düzenliyoruz. Hem şehir hem de sosyal sorumluluk ödülleri konusunda. Güzel bir organizasyon olacağını inanıyorum. Bayağıdır da uğraşıyoruz bununla ilgili.
Seda Sayan da bugün gecede sahne alacak.
Çok iyi bir arkadaşımız var, çok iyi bir dostumuz var ama tabii siz bozmazsanız, çok iyi olacak. Çünkü gerçekten çok iyi bir dostuz, çok iyi bir şeyimiz var, frekansımız var. Ama benim dediğim gibi sadece iş şu an için. Herhangi bir şeyimiz yok ve güzel şekilde yani ilerliyoruz. Ama dediğim gibi yani sizden ricam, siz bozmazsanız <laughs> güzel olacak.
Kırmızılar içindeki Deniz Seki'nin yanına gidiyoruz. Nasılsınız Deniz Hanım?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Antalya'dan yeni konserden geldim. Bayi toplantısından.
Uzun zamandır sizi göremiyorduk. Bodrum'da mıydınız?
Çok Bodrum'a gitmedim aslında ama bir dönem çalıştım tabii yaz başı. Sonra Marmaris oldu, bir sürü bir sürü yer oldu. En son iki Antalya üst üste bayi toplantısı işi yaptım. Ayağımın tozuyla ödül törenine geldim.
Seda Hanım ve Atabey gecenin ardından kameralar karşısına birlikte geçiyor. Atabey'le aşk yaşadığınız yönündeki iddialara ne yanıt vereceksiniz Seda Hanım?
Haberimiz yok.
Evet, Ata ile ilgili aşk yok, iş var. Çok iş var. Bundan sonra daha da çok iş var. Çünkü Ata'nın inanılmaz güzel fikirleri var. Benimle ilgili yapmak istediği, ben de varım dedim. Biz tokalaştık. Bu geceyle kalmayacak. Bundan sonra daha çok projelerde yer alacağız inşallah. Arkadaşlar aşk yok, iş var, iş. Work, work, work.
Work, work, work.
İşte bak ne güzel.
Sen çok güzel
Work, work, work.
Ya.
söylüyorsun.
Seda Sayan'a soruyorlar iş mi aşk mı? Work, work, work diyor.
Ya evet aynen bak güzel.
Ama work, work, work dese de senin İngilizceyle sınavın ve İngilizce konuşmanın üstüne daha hiçbir ünlünün İngilizce konuşmasını kabul etmiyoruz.
Üzerine yok. Hiç yok.
Özellikle yurt dışına gittiğinizde.